Şimdi kıyas konusunda çok önemli bir hususa geldik. Kıyas maddi ve manevi doyumsuzluk sebebidir. Kıyas etmek aynı zamanda insanı maddi veya manevi anlamda, yani ruhi olarak doyumsuzluğa götürür. İnsanın kendini veya sevdiklerini başkalarıyla kıyaslamasının en vahim sonuçlarından biri manevi doyumsuzluğa düşmesidir değerli arkadaşlar. Manevi tatminsizlik yaşayanlar bu sefer kendilerini ve eşlerini başkalarıyla kıyaslamaya başlarlar. Bundan kurtulamazlar. Bu kısır döngü böyle devam eder durur. Şunu, şunu görüyorum, şuna dikkat ediyorum. Bazı insanlar mutluluğu hep manevi olarak doygunluğa erişmekte ararlar. Hep sahip olduklarına değil de sahip olmadıklarına bakarlar ve buna benim de hakkım var. Ben, benim niye eksiğim var demeye başlarlar. Hep kendini tatmin etme yoluna gider. Nasıl bir şeyse o tatmin. Son, sonu yok ki o tatminin. O bir noktaya erişince bir sonrasını isteyecek. Oraya erişten bir sonrası. İşte buna biz doyumsuz insanlar diyoruz. Aslında kendileri, kendileriyle barışık olmayan doyumsuz insanlar. Bu insanlar karşısındaki kişinin kendisini hep manevi olarak doyurmasını beklerler. Manevi bir beklenti içinde olmak değerli arkadaşlar nefsin en büyük tuzağı. En büyük tuzağı. Bu da insanın kendisine ve karşısındakine yapabileceği en büyük kötülüklerden birisidir aslında. Her şeyden önce manevi olarak doygunluk istemek, beklemek ucu açık bir beklenti. Yani elimizde mezure yok. Karşı tarafı siz verdim diyeceksiniz. O hala alma peşinde. Hala doymadım diyecek. Ya bunun, bunun bir mezuresi yok ki.